Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'den çok izlenen, dizi izleyiciler tarafından tam tamına başlayan, emanet dizi başarılı oyuncuları Halil Gülgahir için 10 basınatı mümkün Yepyeni kanallarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımı mizahsını taşıyan bölümleriydi. Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla, yaman ve seherin aşkın sonunu nasıl biteceğini merak ediyorum. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerde anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.